Üniversite yıllarında el işi ürünleriyle işe başlayan Merve Korkmaz şimdi kendi mağazasının sahibi. KOSGEB desteğiyle işini büyüten Korkmaz şimdi mağazasında hem müşterilerini ağırlıyor hem de aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Ben Merve Köse Korkmaz.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. Kayseri doğumluyum.
Hı hı.
Evli ve bir kız çocuğu annesiyim.
Hı hı.
İnternet üzerinden satış yapıyordum. İlk başta şal, eşarp ve çanta satışı olarak başladım.
Hı hı. Hı.
Sonra da şimdi dükkanımdasınız. Ee, öncesinde de zaten üniversite okurken de e, çocukluğumdan beri hayalimdi öğretmen olmak. E, çok isteyerek okudum.
Hı hı. Hı hı.
Bölümü de çok severek okudum ama okurken de aynı zamanda boş durmayı sevmiyordum. Üretmeyi çok seven bir insanım.
Hı hı.
Boş duramıyorum.
Hı hı.
E, patlayan kutu gibi bir şey tasarlıyordum ve onu e, çevreme satarak başladım.
Hımm. Hımm.
Önce yakınlarıma hediye olarak yapıyordum. Bunu neden satış, satışını yapmıyorsun diye çok ısrar ettiler. Öyle başlamıştım aslında e, üretmeye.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında da hani o zamandan beri böyle işte modaya, giyime e, ilgim vardı zaten.
Hımm. Hı hı.
Kendim üzerimde gördüklerini sor, sor, soruyordu etrafım ve ben de onlara yardımcı olmaya çalışıyordum. Bu hep bu şekilde devam ediyordu.
Hı hı.
Ee, sonra iki sene önce bir site açtım. Ee, şal, eşarp ve çanta satışı yapacaktım. O şekilde kararlıydım.
Hı hı.
E, fakat ne zaman şalı paylaşsam işte e, takipçilerim üzerindeki nereden diye sormaya başladı.
Hımm.
E, ben de ilgi gördüğünü fark edince hani beklediğimde bazı e, mülakat durumu falan vardı.
Hı hı.
Ondan sonra açarım diye düşünüyordum açıkçası dükkanı.
Hı hı.
Açarsam da sadece şal, eşarp ve çantayla devam etmek istemiyordum.
Hı hı.
E, giyime de işte girmek istedim. E, beni aslında takipçilerim, etrafım bu şekilde yönlendirdi.
Hımm.
E, memnunum şu anda da o yönlen-, yönlendirmeden. Çok da mutlu ve severek yapıyorum bu işi.
Hı hı.
E, eşimle çok boş bir vaktimizde hani dolaşmaya çıktık. Şu an dükkanın bulunduğu ma- e, mahalleyi ben o zaman çok da iyi bilmiyordum açıkçası. E, yolumuzu şaşırdık ve bu dükkanın önünde durduk.
Hımm.
E, gerçekten durduk yani.
Hımm.
E, iç, dükkan da boştu. Baktım, hani çok ısrar ettim bir bakabilir miyim diye. E, içine şöyle baktığım zaman dedim ki tam hayal ettiğim dükkan burası dedim o anda. E, kime sorarız falan diye araştırmaya başladık mahallede.
Hımm.
Yan tarafımızda terzi komşumuz var. Ona sorduk. O da çok şaşkınlıkla karşıladı.
Hımm.
Siz nasıl haber alıp da geldiniz? Birinden mi haber alıp geldiniz dedi. E, çünkü gece içindeki dükkan, dükkanın içerisindekiler gece çıktı.
Hımm.
Siz sabahında buradasınız. Size biri haber mi verdi dedi açıkçası. O da şaşırdı. KOSGEB'in böyle bir e, Olanakları olduğunu araştırmaya başladım.
Hı hı.
Ee, kadın girişimcilere hibe desteğini öğrendim. Şu an onun eğitimlerini alıyorum.
Hı hı.
Ondan faydalanacağım. Aynı zamanda da KOSGEB'in işte e, sigorta desteği, çalışan için sigorta desteği, bunlardan da bilgim var. E, onlardan faydalanıyoruz şu an için.
Hı hı.
Hobi olarak başladığım işi, işimi e, aile ekonomisine de katkı sağlayarak e, devam ettiriyorum.
Hı hı.
E, he, hepimiz de yani etrafım, çevrem, ailem, eşim, yani en çok da kendim çok severek yapıyorum ve çok memnunum bu durumdan da. Şöyle söyleyebilirim. Mağazamızın ismi de zaten kızımın ismi Nefes Butik.
Hı hı.
Ee, kızım nasıl ben başkalarına ilham olduysam kızım da aslında benim ilham kaynağım. Hobi olarak başladığımda da yine kızım yanımdaydı. Ee, onunla birlikte çekim yaptık, onunla birlikte eşarpları katladık, düzenledik.
Hı.
Yeri geldi o etrafına o bile söyledi yani. Annem annem eşarp satıyor diye o bile reklamımızı yaptı.
He.
Mağazayı açarken de yine o benim ilham kaynağımdı. İsmini kullanmak istedim, şansından e, faydalanmak istedim açıkçası.
Hı hı.
Şöyle söyleyebilirim. Ben kadınlar olarak çok güçlü buluyorum kendimizi. Yani e, birçok şeyi aynı anda yürütebilen varlıklarız bence.
Hı hı.
Ve hayran oluyorum birçok kadına. E, hiçbir şeyden korkmamamız gerekiyor. Gerçekten hiçbir şeyden korkmamamız gerekiyor. E, ayaklarımızın üzerinde durmak, sağlam adımlar atmak bir kere önce kendimiz için, sonra bizim en çok kendimizden sonra sevdiğimiz çocuklarımız için çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çocuklarımız da bizi güçlü gördükçe güçlenecekler çünkü.
Hı hı.
E, asla cesaretlerini kaybetmesinler.